Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Hero League League Le nasıl okunuyorsa artık onu oynayacağız. Eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız bu videoya elli like atın. elli like geldiği zaman bunun devamı gelecek. Şimdi Chapter bir diye bir şey var. Bunu oynayalım. Şimdi bunu öldürmemiz gerekiyormuş. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi ilk bölümden başladık. Bunu öldürmemiz lazımmış. O ilk bölümler kolay. Orada yukarıda kaç tane kullanmamız gerektiği yazıyor. Hmm, bunu, bunu, bu kişiyi öldürmememiz lazımmış. Masummuş bu kişi. Bu kadar basit yani. Hmm, bunun özel gücü varmış arkadaşlar. Buna dokunamıyoruz. Tamam. Oha. Arkadaşlar bu videoyu küçük çocuklar izlemesin. Ya ben uyarımı yapayım. Yaş sınırlaması koymayacağım videoya ama küçük çocuklar izlemesin. Hmm, sniper diye bir şey varmış. Tamam, anladım. E buradan nasıl çıkıyorum abi? Abi. Abi oyundan çıktım. Allah belanı. Anladım. Anladım, tamam, kullanabiliyorum da. Bak, sniper'ı kullanman konusunda sana yardım edeceğim diyor. Bir şeye ateş et. Tamam abi, ateş ederim de ateş edecek bir şey. Heh, tamam. Oo. Ya, tamam ya. Aman ben böyle birilerini öldürürüm. Sniper'a gerek yok. Abi küçük çocuklar izlemişsin bu videoyu. Ya geçiremedim. Hı. Galiba öyle, evet. Oo.
Gerçi on yaşının altındakiler izlemesin lütfen. Buralar şu anda kolay. Bu arada tek süper kahraman olarak bu yok. Başka süper kahramanlar da var. Onları da çekeceğim. Hatta bir sürü. Bu süper kahramanların dört tane falan chapter'ı var. Her chapter'da bir sürü bölüm var. O bölümlerin hepsini sırayla çekeceğim. Burada yaşımı soranlar için yedinci sınıfım. Ha bak mesela yukarıda üç tane kullanma hakkımız var. Çünkü bunu üç tane kullanmadan yapamayız. Hmm. Ne yapacağım acaba? Evet. Hadi. Ha, tamam. Bunlar kolay arkadaşlar. Bunlar çok bir şey yok. Bu arada uzun videolar çok izlenmiyor. Lütfen, lütfen bir like atın da keşfete çıksın. Uzun videolar çünkü çok izlenmiyor. Ha, bombayı patlatmadan. Aha. Ha, kabul tutamıyorum. He. Mor renkli şeyleri tutamıyorum. Tamam, şöyle yapalım. <laughs> Aa, buraya da dokunamıyorum. Mor renkli yerlere dokunamıyorum arkadaşlar. Mor hiçbir şeye dokunamıyorum. Mor. Bu videoda birazcık şey videosu olabilir. Mesela siz bazı bölümlere geçemediniz. Nasıl yapacağız videosu olabilir. Yani her bölüm kolay bence ama yapamadıysanız da yardımcı olabilir. Ya bu ne abi? Olmadı. Ya. İşte bu.
Neden üç tane kullanayım ki? üç tane kullanmaya gerektirecek bir şey yok. Aa, T N T'yi tutamıyorum. Doğru, bu da mor. Şimdi şu morluğun yanına gittiği zaman yes. Yes sir. Sonrasını söylemek istemiyorum. Oha, gerçekten bunu çok güzelsin. Bu ne abi? Ama çok reklam var. Sniper istiyor musun? Sniper istiyor musun? Sniper'ı gö- İstemiyorum sniper. Ya bu bölümlerin hepsi neredeyse aynı. Abi öl... <laughs> Çıldıracağım. Lan o da öldü. Uf. Yok, çok kolay. Şunu şöyle yapacağız. Bu kadar kolay ya. Bu arada kırk, kırk tane bölümüm mesela çok az kaldı. Şimdi otuz yedinci bölümdeyiz. kırk bölüm bittikten sonra artık diğerlerini sonra çekerim. Ee, bir şey demek istemiyorum ben. Oha. Adam uçtu. Bu arada çok küfür etmemeye çalışıyorum. Zaten normal hayatımda çok fazla küfür eden biri değilim. O yüzden videolarımda çok küfür etmiyorum. Oha, o geldiği zaman çarpacak zannettim. Ya ara sıra argo kelimeler kullanabilirim arkadaşlar. Onun için üzgünüm ama çok fazla küfür etmem. Abi düşecek ya. Tamam, düşmedi. Ve kırk bölümümüz bitti arkadaşlar. kırk tane bölümümüz. dört tane kırk bölümlük yer var. Bu ilk bölüm, ilk kırk bölüm. Şunun ismini söyle ya. <laughs> Buraya onu eklerim belki. Belki de edit yapmam. Galiba edit yapmadım. Üşeniyorum çünkü. Neyse arkadaşlar, hepinize mutlu tatiller diliyorum. Di, di, mutlu tatiller dil, diliyorum. Diliyorum. Arkadaşlar yedinci sınıfa gidiyorum ama galiba konuşma özürlüyüm. Ee, neyse. Bir sonraki video için dediğim gibi elli like atarsanız çok sevinirim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.